Evet arkadaşlar, takımımız Alanyaspor maçının hazırlıklarını sürdürüyor. Pazar günü Alanyaspor'la maçımız var. İnşallah bu çıkışımızı sürdürüp 3 puanla bizi seven taraftarlarımızı mutlu edeceğiz. Alanyaspor'la geçmişte ilk maçımızda ilk mağlubiyetimizi, ilk golümüzü Alanyaspor'dan yemiştik. Onunla ilgili inşallah bu pazar günü onu da affettireceğiz. Alanyaspor'a burada elimizden geldiğince gol ya da goller atarak taraftarlarımızın o günkü mutsuzluklarını mutluluğa çevireceğiz. Allah nasip ederse Atakaş Hatayspor bu çıkışını sürdürecek. İlk günden beri hedeflerimizi şu ana kadar tutturduk. Bundan sonraki hedeflerimizde de ulaşacağımıza canı gönülden inanıyorum. Çünkü bunun teknik heyeti, yöneticileri, futbolcuları buna hazır. Biz de bu mutluluktan, bu hoşgörüden, bu şehirden, bu iklimden bu feyz alarak bu çıkışımızı sürdüreceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben Fenerbahçe maçından sonra da bu tür açıklamalar yapmıştım. Tabii direkt izlediğimizde çok şey anlayamıyoruz ama akşamleyin tekrarlarını izlediğimizde ve Türkiye'deki bu işin duayeni yorumcuları da izlediğimizde Atakaş Hatayspor'un nasıl haksızlığa uğradığını görüyoruz. Ben şöyle demiştim. Hakemlerimizi de çok suçlamak istemiyoruz ama büyük takımlara karşı kararlarında tedirginler. Yani Atakaş Hatayspor'a ya da diğer Anadolu kulüplerine karşı çaldıkları düdükte bir defa düşünüyorlarsa büyük kulüplere karşı 3-5 defa düşünerek karar veriyorlar. Camiaların, yöneticilerin, işte basının büyük takımların arkasında olmasından dolayı tedirginler. Biz Anadolu kulüpleri olarak maalesef buna her zaman için bununla karşı karşıya kalıyoruz ama biz hakkımızı sahada alıyoruz.